Şimdi kadınlarla alakalı birkaç şeyden bahsedeceğiz. Hanım kardeşler bizi artık bu saatten sonra taramalı tüfek gibi yorum yağmuruna tutmasınlar. Onlarla alakalı bir şey söyleyeceğiz kardeşim. Ebu Humeyd Es-Saydi radıyallahu anh hanımı Ümmü Hümeyd radıyallahu anhuma Efendimiz'e gelerek seninle birlikte cemaat yapmayı seviyorum deyince Efendimiz aleyhissalatü vesselam şüphesiz ben biliyorum ki sen benimle birlikte namaz kılmayı gerçekten seviyorsun ama en ücra odanda kıldığın namazın daha ortada olan odandaki namazından daha hayırlıdır. Ortada olan odandaki namazın da binandaki namazından daha hayırlıdır. Binandaki namazın ise mahalle mescidindeki namazından daha hayırlıdır. Kendi milletinin mescidindeki namazın da benim mescidimdeki namazdan daha hayırlıdır buyurdu. Bunun üzerine o kadın emretti de kendisine evinin en ücra ve en karanlık yerinde bir mescit yapıldı. Öylece diyor Allah'a kavuşuncaya kadar orada namaz kıldı. Münziri'de geçer. Yani bir kadının kendi evinin en ücra köşesinde namaz kılması camide cemaatle namaz kılmasından 1000 kat daha hayırlıdır. Münziri. Devam ediyoruz. Ümmü Seleme annemiz radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu. Kadınların en hayırlı mescitleri evlerinin en derin yerleridir. Münziri et-Tergib'de geçer. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu. Kadının tamamı avret yerleri gibi gösterilmemesi gereken bir şeydir. Şüphesiz ki o evinden çıktığı zaman şeytan onu erkeklere karşı süsler. İnsan şeytanları da onu azdırmak için kötü gözle bakar. Muhakkak ki o evinin en kuytu yerinde olduğu kadar başka hiçbir yerde Allah Celle Celaluhu'ya manen daha yakın olamaz. Bazı hanım kardeşler yani bilmiyorum inadına mı yapıyorlar? Biz niye cemaate gelmiyoruz? Biz niye camiye giriyoruz? İnatla sanki yapıyorlar. Kardeşim kadınların camiye gitmesi yasak değil. Ama senin evinde kılacağın 2 rekat namaz camide kılacağın namazdan 27 derece daha üstündür. Hatta odanın en köşesinde kılman belki de bak diyorum Kabe'de kılmana eşit kardeşim. Hani niye inatla diretiyorlar ben anlamıyorum yani. Bu nerede geçiyor? Taberani, El Mucemul Evsat, Abdullah.